Evet, bu kovanda ana arı kabul edilmiş. Şu anda yavrusu kapanıyor. Bu çerçevede çok güzel bir yavru alanı oluşturmuş. Besini de var. Bugün polen de geliyor. Harika. yirmi altı Ekim. Evet, bu tarafta kapalı yavrusu da oluşmuş. Polenli arılar da var. Şahane. Daha ana arıyı aramama gerek yok ama ben biraz daha bakınacağım. Ana arı meğerse ilk çektiğim çerçevedeymiş. Burada. Bakın, kabul edilmiş. Benim kendi ürettiğim, kendi karniyol damızlığımdan ürettiğim ana arılar. Bu gibi durumlar için ben bu ana arıları saklıyordum. Buraya getirdim. Genç ana arı. Maşallah. Şimdi diğerlerini de kontrole devam edeyim. yirmi altı Ekim. Burada bir tane çiftleşmiş ana arı var. Daha da yeni dönmüş çiftleşmeden. Çiftleşme emaresi arkasında duruyor. Erkek arıdan vücudunda kalan çiftleşme emaresi. Daha yeni çiftleşmiş, taze çiftleşmiş. Şu anda öğlen. Saat on iki buçuktur. Benim verdiğim ana arı, aha havalandı. Benim verdiğim ana arı maalesef kabul edilmedi çünkü içeride bu ana arı varmış. Doğmak üzereymiş, kabul edilmedi. Şimdi önünü açayım da gelsin konsun, yine kovanına girsin. Evet, bu kovan da tamam. Vermiş olduğum ana arı kabul edilmiş. Güzel. Bir tane kabul edilmeyen ana arı var. O da benim hatamdan. Mevcut içerideki ana arı memesini kaçırmışım, bozmayı unutmuşum. Onlar verdiğim ana arıyı kabul etmediler, üvey ana arıyı. Kendi ana arılarını yetiştirdiler. O da bugün çıkmış, çiftleşmiş, gelmiş. Onu yine bir, bir hafta on gün sonra tekrar bir yumurta düzenine bakmam gerekecek. Evet, yirmi altı Ekim kış öncesi yaptığım son kontrollerde şu sol baştaki kovan verdiğim ana arıyı kabul etmiş. Ana arı yavruluyor. İşler yolunda, üzerindeki yemliği komple doldurdum. Yanındaki çift katlı kovanın üst katında oturuyor arı. Çektim üst kattan üç dört tane çerçeve. üç tanesinde kapalı yavrular sökülüyor. Fakat çektiğim çerçevelerin hiçbirinde yumurta da yok, larva da yok. Ana arı göremedim. Mevcut ana arı memesi de göremedim. Hani doğmuş olan, yapılmış olan ya ana arı çiftleşmeye çıktı, geri dönemedi, değiştirmek istediler ana arıyı, ya da mevcut ana arı yumurtayı kesti.
Onu daha sonra kontrol edeceğim. Ya dediğim gibidir. İki ihtimal var. Ya birinde başarısız bir ana arı değişimi teşebbüsünde bulundu. Ama kovanda herhangi bir ahenginde bozulma gibi yok. Bir sıkıntı yok. Ya da ikinci şık olarak ana arı yavruyu kesti. İçeride larva yok, yumurta yok. Yavrulu çerçevelerde sökülüyordu. İşçi arılar doğuyordu. Şimdi bu soldaki beyaz olan, girişi yeşil olan kovanın vermiş olduğum ana arı kabul edilmedi. Bu kovanın kendisine yapmış olduğu bir tane ana arı memesi varmış. O da şu üst çıtanın şu altı köşeye koymuş onu. Yani yarısı mumda yarısı üst çıtada olacak şekilde onu da kontrol ederken elime geldi. Ben onu kaçırmışım. Hatta silkeleyip de baktığım halde, temizlik yaptığım halde oradan bir tane kaçırmışım. Onun sebebine vermiş olduğum ana arı kabul edilmedi. O da mübarek çıkmış. Bugün yirmi altı Ekim çiftleşmiş gelmiş. Çerçevedeyken uçtu, havalandı ama o gene gerisin geri gelir. Yandaki mavi girişli olan en sağdaki kovan ise onda da vermiş olduğum ana arı kabul edilmiş. Yavru, yumurta, kapalı yavru mevcut. Üst yemliği doldurdum. O da yoluna devam ediyor. Burada muallakta olan bu çift katlı arım ve bu o havalandı, tekrar o gelir yerine, daha kontrol etmedim onu. Bu ikisi yani bununla beraber bu çift katlı, bunları yine bir, bir hafta bir on gün sonra gelip kontrol edeceğim. Diğerlerinde daha çerçeve çekmeme gerek yok Mart ayına kadar. Bu ikisini de bir on gün sonra kontrol ederim. Ondan sonra burayı kendi haline bırakırım Mart ayına kadar. Gerçi bir Aralık sonunda oksalik asit damlatma için geleceğim tabi. Evet, burada da durumlar böyle. Hava çok güzel. yirmi altı Ekim. Ana arılar çiftleşecek derecede müsait ortam bulmuşlar. Evet, Yanbolu Vadisi. Kestane için kayınvalidemin arazisine bırakmış olduğum arılar. Bunlar yaz kış burada. Burası üç yüz rakım. üç yüz rakıma yakın. iki yüz seksen üç yüz arası.